Merhaba OranAnalizTV ailesi, yine her zaman olduğu gibi yepyeni bir videoyla sizlerle birlikteyiz. Arkadaşlar sizlere videonun açıklama kısmında yazdığımız yorumlardan açılış oranları istediğiniz için açılış oranlarından çok güzel maçlar ve oranlar hazırladım. Bunları mutlaka kağıdınızı kaleminizi alıp not alın. Açılış oranları nedir arkadaşlar? Bildiğiniz gibi iddaa bayilerinde, duvarlarda ya da cuma ve salı günleri gazetelerde bulabilirsiniz bu oranları. Bunlar değişmeyen oranlar arkadaşlar. Gayet de başarılı sonuçlar çıkarttık. Ayrıca sizler için iki tane sürpriz tahmin de hazırladık arkadaşlar. Bugün Türkiye-Ermenistan maçına da güzel bir yorumumuz var. Umarım o maçtan da size para kazandıracak bir yorumumuz var. Şimdi hep birlikte göreceğiz zaten arkadaşlar. Bu Excel'lerde biliyorsunuz bir güncelleme yaptık. Kodları da ekledik. Bu Excel'leri kullanabilmek için Instagram ya da Telegram'dan iletişime geçip yeni kampanyamızdan yararlanabilirsiniz. Hemen şimdi oranlarımıza ve maçlarımıza dönelim ana ekranımıza. Ana ekranımıza geldiğimizde bazı maçların yani bölmeleri kısıtladım arkadaşlar. Çünkü çok geniş bir alan kapsamasın ve sonuçları sizler de görebilin diye. Öncelikle ufak yani az sonuçlardan başlayacağım. İlk sonucumuz karşılıklı gol yok arkadaşlar. Bütün vereceğim oranlar ilk yarı 2 oranı arkadaşlar. Bakın ilk yarı 2 şu bölmeden oran vereceğim. Hatta şöyle yapalım. Bu bölmeyi de şöyle değiştirelim arkadaşlar. Alt tarafını renginden sizler de anlamış olun. Vereceğimiz oranların tamamı ilk yarı 2'den arkadaşlar. İlk oranımız ilk yarı 2'deki 2 ile 2.05 arkadaşlar. Buradan başladık. 2 ve 2.05 ile başlıyoruz. Şöyle tarihler sadece Eylül ayı yani şu 8 günü içeriyor ve önümüzdeki maçları da sizlere sunacak arkadaşlar. Şimdi ilk yarı 2'de 2 ve 2.05 varsa ekranlarda gördüğünüz 9 gün içinde yani 8 gün içinde oynanan birinden 8'ine kadar oynanan tüm karşılaşmalar karşılıklı gol yok bitmiş arkadaşlar. Ekranlarda da görüyorsunuz burada. Son 3 maçta hatta 0-1 gol bitmiş. Bu ilk yarı 2'de 2 ve 2.05 olduğunda karşılıklı gol yok alabiliyoruz. Dediğim gibi başta anlattım, bunlar açılış oranları. Açılış oranlarını nerede bulabileceğinizi de anlattım sizlere arkadaşlar. En başa dönerseniz bunları anlayabilirsiniz, dinleyebilirsiniz. Şimdi ikincisi ise ilk yarı 2'deki 2.16 ve 2.37 arkadaşlar. Hemen geliyorum 2.16 ve 2.37'ye.
Bakın önümüzdeki maçlar da çıkacak buralarda arkadaşlar. Onlara da dikkat edelim. Zaten söyleyeceğim sizlere. İlk yarı 2'de 2.16 ya da 2.37 varsa açılış oranlarında, bakın ayın 9'unda da 2 tane maçımız var. TRF'nin maçı 16.30'da, bir de Andorra Belarus maçı var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hepsi 2-3 gol bitmiş. Bakın bunu ev sahibi gol değerlendirebilirsiniz. Ekranlarda görüyorsunuz zaten. 1.5 üst değerlendirebilirsiniz. Ama biz gördüğünüz gibi 2-3 gol bitmiş tamamı. Neydi oranımız? İlk yarı 2'de 2.16 ve 2.37 arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 2-3 gol şeklinde değerlendirebilirsiniz. Diğer oranımıza geçelim. Bu çok tek bir oran arkadaşlar. 2.24. İlk yarı 2'deki 2.24 oranı. Hemen bunu da bakalım. İlk yarı 2'de son 8 günde 2.24 açıldığında ne olmuş? Ekranlarda gördüğünüz gibi yine yarın ayın 9'unda bir maçımız var. İsveç 2. Liginde Not Weekends maçı arkadaşlar. Ekranlarda da maçın ismini görüyorsunuz. Saat 17'de maç sonuçlarının hepsi 2 bitmiş. İlk yarı 2'de 2.24 olduğunda son 8 günde. Şuradan görebiliyorsunuz zaten ilk yarı 2'de 2.24 olursa gördüğünüz gibi hepsi 2 bitmiş. Şimdi devam edelim. Bu sefer 2.5 üstüne bakalım arkadaşlar. Bu oranı da sevdim. 2 tane oranımız var. İlk yarı 2'den 2.42 ve 2.48 arkadaşlar. 2.42, bakın 2.42 ve 2.48 olduğunda ilk yarı 2'de açılış oranları olduğunu söylemiştim arkadaşlar. Bunları sadece ya bu Excel grubunda ya bayilerde, duvarlarda ya da arkadaşlar Salı ve Cuma günleri gazetelerde bulabilirsiniz. O oranların ve o kodların aynısı bu Excel arkadaşlar. Şimdi ilk yarı 2'deki 2.42 ve 2.48'i gördüğümüzde ekranlarda gördüğünüz gibi son 8 günde oynanan 9 karşılaşmanın 8 tanesi 2.5 üst bitmiş arkadaşlar. Tabii ki bunların yine 8 tanesi var bitmiş. 8 tanesi ilk yarı 0.5 gol üstü bitmiş. Ama biz 2.42 ve 2.48'i gördüğümüzde açılış oranlarından bahsediyoruz. 2.5 üstünü değerlendirebiliriz. Bütün maçları şurada da görüyorsunuz sonuçlarını. Biz 2.5 üst değerlendirme taraftarıyız. Şimdi yine bir tane daha oranımız var. O da 2.46. 2.46 arkadaşlar. 2.46'yı gördüğümüzde bu da ilk yarı 0.5 gol üst bitmiş. Son 8 günde yine. Daha öncesine gitmiyoruz. Çünkü sürekli güncelliyor haftalık olarak kendini. Cuma gününden sizlere yine bunları hazırladık. Umarım bunlar kazandıracak. Şimdi asıl en sevdiğimiz orana gelelim. Sonra da hatta maç şeylere gelmeden, orana gelmeden arkadaşlar şöyle yapalım. 2.51'e bir bakalım. 2.51.
Fermana maçı var. Yarın olması gerekiyor. Sürpriz bir maç. Sürpriz olduğu için sizlere yarından söylüyorum. Sürpriz olduğu için Fermana maçının ekranlarda gördüğünüz gibi arkadaşlar her zaman favori olmayan takım kazanmış. Maç sonucu 1. İtalya C'de arkadaşlar Fermana maçı. Maç sonucu 1 olma ihtimali çok yüksek. Lütfen bunu not alın ve değerlendirin istiyorum. Şimdi hemen asıl oranımıza gelip sonra Türkiye-Ermenistan maçına geleceğim. O maçta da çok güzel bir sonuç çıkardım sizlere. Şimdi asıl oranımız şu. Asıl oranımız dediğimiz yine ilk yarı 2'de ve bütün hepsi karşılıklı gol var gelmiş arkadaşlar. Bunları not alın. İlk yarı 2'de 2.02 ile başlıyoruz. 2.02, 2.17, 2.25, 2.27, 2.36 ve 2.47 arkadaşlar. Şimdi gelecekteki maçları da göreceğiz. Burada da var yine gelecekte oynanacak maç. 25 tane karşılaşma var arkadaşlar. Bu oranlarda 25 tane karşılaşma oynanmış. Şöyle ekranı zaten tamamı var görüyorsunuz. Arada sadece bir tane maçımız var. Japon Ligi'nde ayın ikisinde oynanmış. Bir tek o maçta karşılıklı gol var olmamış bu oranlarda. Oranlarımız neydi? Notlarınızı alın. 2.02, 2.17, 2.25, 2.27, 2.36 ve 2.47'de <clears throat> ekranlarda da görüyorsunuz. Şu anda 18 karşılaşmanın 17'si karşılıklı gol var bitmiş. Ve bugün yetişecek mi 6.45'e video bilmiyorum ama şu Safle maçıyla Tampere maçı var arkadaşlar. Bu maçlardan sonra da sizler de değerlendirebilirsiniz. Yarın ve ayın 10'unda olacak karşılaşmaları diyoruz. Ve Türkiye-Ermenistan maçını şu şekilde geçiyorum arkadaşlar hemen. Şimdi son 9 gün için Türkiye-Ermenistan maçına baktığımda çok fazla, yani hiç maç vermemiş. Çünkü bu oran neredeyse ilk kez açılmış diyebilirim son 9 günde. Hemen bakıyoruz, Türkiye-Ermenistan maçımızı buluyoruz. Ve burada ilk yarı 2 oranı 7.33 arkadaşlar. Şöyle bastım. Hiç maçımız çıkmıyor 7.33'te. Ancak bunu tarihleri açtığımda baya güzel bir sonuç elde ettim. Toplamda 6 karşılaşma var ve Ermenistan'ın gol atabileceği arkadaşlar. 5 maç, 6 maç oynanmış. 5 maç oynanmış, özür dilerim. 5'inin 4'ü karşılıklı gol var bitmiş. Yani burada Ermenistan'ın golü ya da karşılıklı gol var seçeneğini Türkiye maçında değerlendirebilirsiniz diye düşünüyorum. Tek maçtan da 21.45'te Eskişehir'de oynanacak maçımız.
Mutlaka karşılıklı gol varını değerlendirebilirsiniz diyorum arkadaşlar. Çünkü ben de öyle yapacağım. Karşılıklı gol var şeklinde değerlendireceğim. Bir tek şu 6'sında oynanan Ulger maçı var. Alger maçı var. Bu maçta sorun çıkmış ve diğerlerinin hepsi karşılıklı gol var şeklinde bitmiş arkadaşlar. O yüzden Ermenistan'ın burada gol atabileceğini ya da KG varını değerlendirilebilir diye düşünüyorum. Ve ana ekranımıza hemen dönüyorum. Arkadaşlar sizler için yine 14 tane oran ve 2 tane sürpriz karşılaşma değerlendirdik. Daha önümüzde de oynanacak maçları mutlaka ekranları durdurarak notlarınıza ekleyin. Hepinize bol şans diliyorum. Bu Excel'leri kullanabilmek için Instagram ya da Telegram'dan iletişime geçebilirsiniz. Video başında bu oranları, yani açılış oranlarını nereden bulabileceğinizi söyledik. Tekrar önümüzdeki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.